Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karate oyunu oynuyoruz. Ama ben biraz kastım. Burada reklam var. Şey yapacağım. Onları geçeceğim. Geç. Hemen geç. Pardon, geçmeme gerek yokmuş. Arkadaşlar ben bunu kullanıyorum. Bunu kullansam da hiçbir şey olmaz. Ama bu çok iyi olduğu için ben yorum arttırıyorum hemen. Yener miyim? Neyse. Aha. Başka şeylere fight. Tamam. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar karateyi bilmeyenler için söyleyeyim. Bir tane kulüp var, tamam mı? Siz de gelin. Ben de gel. Ben de oraya geliyorum. Çok iyi. Çok iyi. Bakın 2 dakikada adamı doğrulttum. İçkiye. İçkiye. Bakın arkadaşlar, kiya dedi. Hemen reklam geçiyorum. Hayır, geçmeme gerek yok arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Benim arkadaşlar ben bu oyunda proyum ya. Ama içki ya. Ya. Şimdi bunu arkadaşlar pisleteceğim, pislik. Şimdi nokta kalacak o. Bakın şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorum bakın. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Siz de bu oyunu yükleyin. Bak, karate oyunu yazın, tamam mı? Karate Finer gibi bir şey yazın. Çıkacak. Sonra siz yükleyebilirsiniz. Reklam. Ya reklam hep değil ya. Heh. Arkadaşlar ben yeşil kuşağa geçeceğim arkadaşlar şimdiden. Şimdi şöyle yapayım. İnşallah gelmez. Ha, gelmedi. Tamam, gelmedi. Arkadaşlar ben direkt şunu canlandırıyorum. Çünkü ben çok iyi oynarım. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik maçımıza. Bu ilk önce bana vurduğu için bebek gibi oynamak istiyor bu. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hep dörtlüye basın. Bak altın gelince de direkt ona basın. Full ona basın. Tamam mı arkadaşlar? Sonra dörtlüye basın. Şimdi şöyle.
İçkiya. İçkiya diyoruz ve bakın ki o. Savaş oyunlarını beğeniyorsanız oynayabilirsiniz bunu. Mesela PUBG gibi. Oğlum buna John Cena yaptık. Değil mi? Bas bas, tamam. Şöyle. Hepsini ben reklamda açmadım. Çünkü ben en sonunda açacağım. Siyah kuşak olunca. Siyah kuşak en son VS'ye geliyor yani. Bunun beynini dağıtıyoruz arkadaşlar şimdi. 3, 2, 1. Şimdi böyle yapıyoruz. Bak 10 parmak basın, tamam mı? 10 parmak basın. Tamam mı arkadaşlar? Reklam. Oğlum bunda da reklam. Bak bunu alıyorum sizin için. Bunda reklam çıkmazsa olur. Oğlum ne oluyor lan? Neyse. Ben diğer kuşağa geçene kadar oynayacağım arkadaşlar. Siz merak etmeyin. O yeşil kuşağındaki sonradan hala oynayacağım öyle. Şimdi arkadaşlar. Oradan mı? Tamam. En sevdiğim cami VS'si. Burada. Tamam. Boom. Hiç uğramadı ki, enerjisinden anlıyorum. Bir de benim hasarımdan anlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz olmadığında şeydi bu. Reklamlıydı bu arkadaşlar. Siz gelince olmadı galiba. Neyse adamsınız. Ben savaşırken like atıp abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşımla böyle vs atabilirdim de. Arkadaşım şey. O arkadaşım arkadaş seçeceğiz. Bir de arkadaşım yok yanımda şu anda. Arkadaşlar şu kast olmuyor. Sadece şu maksimum şeyi buluyor. Bak sadece bak o orada bir tane çizgi vardı ya, kas olmuyor yani. Kas yapmıyor. Geldik. Tamam. Arkadaşlar ne oynayalım? RGD mi? Story mi? Random challenge mı? Arkadaşlar size soruyorum bunu hep. Tamam mı? Okey. Bak. Hangisi çıkar? Random challenge zaten hiçbir şey yapmıyor. Challenge bak şu. Şu arkadaşlar hiçbir şey yapmıyor. Bu gitsin yani. Bu bak şu bunun aynısı gibi. Ama rank kasmıyor bu. Arkadaşlar bu hariç bak şimdi. Bunu karalayayım bir. Tamam, bu hariç şu ikisi. Dokunduğum yerler. Şu ikisinden hangisi olsun? Story mi RGD mi? Diğer part 2'de size soruyorum ama şu anda ben story oynayacağım. Çünkü rank kasmam gerekiyor benim. Şimdi şöyle yapalım. Ha, fight'e girdik. Bu sefer de böyle başlayalım. Ama bak. Bak. Bak bana ne yapıyor ya. Hiç kimse bana bir şey yapamaz lan. Şimdi. Hiç ya. Ya. Arkadaşlar dojo ve tatemi'nin ne olduğunu söyleyeceğim. Tatemi ne demek biliyor musunuz? Şu demek karate. Karate. Dojo da kulüp demek arkadaşlar.
Mayageri de önden tekme demek. Mawashi'yi bilmiyorum arkadaşlar bu. Sotoki ve Ageuke ve Sotoki ve Ageuke kardeş galiba. Ageuke, Sotoki galiba, evet kardeşler. Ama bunlar çok kavgalı kardeşler. Sonrasını bilmiyorum. Arkadaşlar şu var ya, onu kızarmış yapamıyorsunuz. Sadece şurayı kızarmış yapabiliyorsunuz. Anladınız mı? Ve kazandım. Aha, yeşil kuşak. Uhu, yeşil kuşak oldum. Arkadaşlar bunu alayım ya. Alayım bunu ya. Arkadaşlar durun. 2 dakika. Arkadaşlar ben bunu videodan sonra alayım. Çünkü hep şey mavi. Arkadaşlar yorulduk. Şey yaptık. Savaştık. Yorulduk. Videomuz bu kadardı. Size bay. Bay işte. Bay. Bu arada 21 seviyeyim. Bu oyunu oynamak için şimdi Play Store'a girip şey yapıyoruz. Ana ekranımda kendi yüzüm var, o yüzden gösteremeyeceğim oraları. Arkadaşlar Karate oyunu yazacaksınız, tamam mı? Buradan altlara gideceksiniz. Arkadaşlar bu da güzeldir. O yüzden bu da güzel. Ben sildim. Şunu yüklemek istedim. Bakın arkadaşlar bu. Tamam mı? Arkadaşlar bu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdiden size bye. Bye bye.